Ahmet nasılsın?
Da.
İyi misin? Hayır. Nasılsın? Güzel misin? İyi misin? Ahmet'le konuşacağız. Ahmet al bunu ağzına kat. Isır. At ağzına. Heh. Anne.
Hayır.
Hayır.
Da.
Tamam hadi böyle yap. Biraz şarkı söyle.
Hayır. Baba, baba, baba.
Hı. Şimdi onu ağzına kat. Böyle ısır. Heh. Anne söyle.
Anne.
Heh. Şimdi baba söyle.
Baba.
Heh. Ama ağzına katarak.
Baba.
Heh. Şimdi abla söyle. Ab.
Ba.
Abla. Hayır. Ab. Hayır. Yüzüne sürme. Ab.
O.
Abla.
Ba. Ba.
Heh. Tamam. Hmm, dede.
Da. Da.
Aferin. Ahmet.
Da. Da.
Hayır, Ahmet.
Ba. Da. Da. Da.
Tamam, peki onu atlıyoruz.
Da. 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 Da.
Abi.
B.
Heh. Abi.
B. B. B.
Yani oldu gibi. Ee, anne. Tekrar ediyoruz. Anne. Ha söyle.
Anne.
Heh. Baba.
Ba. B. O.
A, dede.
Da. Da. Da.
Ahmet.
B.
Ah, ah,
B. E.
ah, Med. Tamam, pek söylemeyelim. Abla.
Ba. Da.
Abla.
B. Ba. Ba.
Tamam, peki. Bugünlük bu kadar olsun mu? Yeter.
Da.
Bay bay söyle, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.